Şimdi bize A P ya bu oyun bana bugün daha doğrusu çok fazla sanki A P bize kalıyor ya arkadaşlar. Nasıl yapacağız o işi? Diana'mız var, Ornn'umuz var, Samira'mız var. Yine benim A P almam gerekiyor. Evelynn'e çok sardık ama iki tarafta banlamış. Gragas'ımız var. Bir tık baydı Gragas. Bunu yeni oynadık. Aslında buraya Diana almam lazım. Her ne kadar beceremesek de Diana oynamam gerekiyor benim. Ne diyorsunuz? Bence oynayalım Diana'yı arkadaşlar. Çok güçlü çar. Valla benim de çok içime sinmiyor da oynamam gerekiyor ya. Karakter güçlü çünkü. Sylas varken almayalım mı ya? Aldım arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Kaybederiz, en kötü bir şey olmaz. Tüm dünya oynuyor bunu. Bizim de oynamamız gerekiyor. Ee, ruletin ürünlerini alalım abi. Oynaya oynaya öğreneceğiz ya. Mecbur oynamam lazım. E, aslında buradan başlamayalım abi. Çünkü Ornn'a gank atacağımı sanmıyorum. Ornn bana yardım etsin. Botta oynamamız lazım bence. Yani en azından botun etrafında oynamam gerekiyor. Sylas Ornn matchup'ına gank atmayız. Tamam git kanka sen.
The sun.
Bunu smite'layalım ya.
Dusk approaches. This is necessary.
Bir tane midi deneyelim abi. Deneyemedik.
I will be heard.
Oo. Fazla agresif değil mi kanka?
You have been slain.
Okey. Okey okey. Ne yapacağım bakalım.
An enemy has been slain.
Güzel. Flash tepkisi veremedik. Kaçar ama ya, her türlü ölmez. Sanırım.
Follow no.
An ally has been slain.
Ölmüş. Anti anti.
An ally has been slain.
Anti.
Enemy double kill.
Ignite'ı da gelmiş.
I will be heard.
An enemy has been slain.
Şunu alayım ya. Direkt gitti zaten.
Enemy double kill.
No more lies.
Ee, bunu tapa atıp almak istiyorum kuleyi de. Şimdi değil galiba. Biraz pushlarlarsa koridora girmek istiyorum. Buralara vision attı galiba adam.
Slain an enemy. Shut down.
Bu arada Viego ölmeseydi çok üzülürdüm. Benim hatam olacaktı o çünkü direkt. Devamına gerek yok gibi. Alalım kuleyi. Çıkalım buradan.
Your team has destroyed a turret.
İyi, biraz comebackledik ya.
You have slain an enemy.
Blues var mı? Bir tık comebackledik burada oyunu sanırım. Shutdown falan alındı çünkü. Gelin oynayak burayı. Tamam, güzel.
No false.
Çok savaşma taraftarı değilim o yüzden ama. Yani okey. Bizim şey geliyor. O ne lan? O nasıl Q? Mantra Q.
Shut down.
Viego gelir mi acaba buraya? E, erkenden atsaydın kanka keşke şeyine, ultine, Qiyana. Şey korkutuyor beni ya. Burayı alalım bence çünkü. Buraya vursaydık beraber savaşırdık bence ama okey.
Your team has destroyed a turret.
Daha çıkacak çok pozisyonumuz yoktu sanki. Beraber oynasak iyi. Oğlum o nasıl mantra Q lan? O nasıl kostüm öyle? Ben öldüm galiba. Beraber oynasak sanki keserdik ya adamları. Nasıl yapacağız arkadaşlar onu? Base atamadık. Ama M F top'ta oynamamız lazım burayı. Böyle.
Rampage.
Tamam, burada hala. Ben biraz can çekerim Yuumi'yle. Ee, tamam geleyim.
An enemy has been slain.
Güzel. Adamlar kötü galiba ya arkadaşlar. O Riot, hangi Riot çalışanı acaba yaptı o kostümü ya? Öyle bir mantra Q yok kanka çünkü oyunda.
Dusk approaches.
Nükleer füze fırlatıyor adam ya kafamıza. Supportsun sen kanka. Qiyana'nın bizle oynaması lazım. Karşı red çıkıyor. Red'e de vermememiz gerekiyor aslında. Ama geç kaldık. O zaman Rift'i buraya açayım ya arkadaşlar. Bilemedim ki. İnternetim gitti. Herkes durunca internetim gitti sandım. Buraya açtık ya Samira burada diye. Bence devam edelim. Qiyana botta ama. Ya da etmeyelim, tamam. Son çıkıyor. Evet, riskli. Kaç kanka orada.
Kudurma kuduruk. What?
Shut down.
Bizim Qiyana nasıl öldü acaba? Ben öldüm. Beşe öldüm de o nasıl öldü görmedim. Oraya yetişirsem direkt kazanırız.
An enemy has been slain.
Hmm.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
A bit interesting.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Şunu teklememiz lazım. Bu çocuk da çok güçlü. Ben onu belki teklerim şimdi. Bizim Samira'yı bir şekilde e, korumamız lazım. Ben bunu oynayacağım ya burada. Biraz vakit kazandırmaya çalıştım ama yetmedi. Okey. Güzel güzel go.
An ally has been slain. Rampage. Double kill.
Güzel.
Kill.
Kötü değil. Devam buradan. Bilemedim. Hmm. Çok da güzel oynamadık buraya ya. Şunu kes kanka, şunu kes. Tamam güzel. Bir ölme. Tamam. G G.
Godlike.
Oh, bunu da kazandık ya. Bitir bitir end. Wave'i tutmasın çocuk. Gel gel tanklarız bunu, ornumuz var. Bitirmemiz lazım ya. Bitiririz bence gelirlerse. Hatta ben tanklayayım. Biraz ben tanklayayım minyonları.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Tamam, daha tanklamaya gerek yok.
I ace.
Oh be.
Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Şunu da kes kanka ya. Şunu kes. Tamam.
Rampage.
Hmm, fena oynamadık ya. Dışarı normalde beceremiyorduk da ekleyelim havuzumuza, oynarız.